Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın Düzce'nin turizmine katkı sağlamak ve turizm yatırımlarını artırmak amacıyla başlattığı çalışmalar düzenlenen bilgilendirme toplantısıyla kamuoyuyla paylaşıldı. Düzenlenen bilgilendirme toplantısına Düzce Valisi Selçuk Aslan, Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak, Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Öztürk, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, Meclis Başkanı Tanju Acar, Akçakoca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Nazım Pazvant, İl Özel İdare Genel Sekreteri Nuri Çelik, kurum müdürleri ve özel sektör temsilcileri katılım sağladı. Programın açılış konuşmasını yapan Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, Düzce'miz muhteşem doğal ve kültürel zenginliklere sahip olmasının yanı sıra Batı Karadeniz'in en büyük antik kentine ve daha nice özel imkanlara sahip. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası olarak turizm alanında yapmış olduğumuz çalışmalar meyvelerini vermeye başladı ifadesini kullandı. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık'ın ardından kürsüye çıkan Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce'nin coğrafi birçok avantaja sahip olduğunu belirterek Düzce'deki tüm dinamiklerin bir arada çalışarak bu avantajları dünya turizmine kazandırmaya gayret ettiğini ifade etti. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, Düzce Valisi Selçuk Aslan'a Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın Doğu Marmara Kalkınma Ajansı desteğiyle hazırlamış olduğu Düzce İli Turizm Strateji Raporu kitabını takdim etti. Programın devamında Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Genel Sekreter Yardımcısı Engin Çavuş tarafından Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Turizm Faaliyetleri sunumu gerçekleştirildi. Programın son bölümünde Düzce Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlanan Düzce Turizm Haritası hakkında katılımcıların görüşleri alınarak gerekli düzenleme ve eklemelerin yapılacağı belirtildi. Toplantı yapılan soru cevap etkinliğiyle sona erdi.